Herkese merhaba. Yeni yılın ilk yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mehmet'le beraber yayında size eşlik edeceğiz. Çok kısa kendimizden bahsedelim. Gamze ben, Samsung Türkiye'de online ekipte çalışıyorum. Mehmet, sen de kendinden bahset istersen.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yaklaşık 3 yıldır Samsung Türkiye bünyesinde ürün tarafında çalışıyorum ben de.
Evet, bildiğin gibi aslında yarı yıl tatili geldi. Okullar tatil oluyor. Öğrenciyken senin de benim de en çok beklediğimiz zamanlardan biridir bu.
Evet.
Şu anda diğer öğrencilerin de en çok beklediği zamanlardan biridir, iple çektiği. Yarı yıl tatilinde aslında o yoğun ders temposundan birazcık uzaklaşıp oyun oynamalık, biraz daha rahat aktiviteler yapmalık bir dönem. Bizim dönemimizde tabii ki de tablet yoktu ama şu an ki bu teknolojiyi düşündüğümüz zaman tabletler öğrenciler için gerçekten bu tatillerde çok keyifli aktiviteler yapabileceği bir teknolojik araç.
Ne yazık ki.
Bu arada sadece aslında tatil zamanlarında kullanılacak bir araç olarak sınırlamak çok da doğru değil. Çünkü okul zamanlarında bu tabletler öğrencilerin gerçekten çok işine yarıyor.
Tabii ki.
Çünkü bilgilere çok kolaylıkla ulaşabiliyorlar ve aynen öyle ve bir sürü yapay zeka özelliği sayesinde aslında çok aktif bir şekilde bunları kullanarak kendi hayatlarını çok daha kolaylaştırıyorlar.
Yaratıcılıklarını geliştirebiliyorlar. Doğru.
O yüzden biz bu yayında birazcık aslında öğrencilerimize daha çok hitap etmeye geldik. Bugünkü yayınımızın ürünleri Tab S10 FE ve Galaxy Tab S10 FE Plus. Bu ürünlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi aslında içinden kalem çıkıyor olması.
Evet.
Ayrı bir şekilde kalem almanıza gerek yok. Kutu içeriğinde S Pen mevcuttur. Bu arada Mehmet, hatırlatmayı da yapalım istersen.
Tabii ki.
O hatırlatmayı yapmayı atladık. Şu anda bizi YouTube'dan ya da Instagram'dan izleyen izleyicilerimizi Samsung Shop app'ine ya da samsung.com web sitesine davet ediyoruz. Çünkü oradaki kullanıcı deneyimi hem çok daha kolay hem de alışverişlerinizi çok daha kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Kampanya akışını çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aklınıza bir soru takılırsa da chat'e yazdığınız takdirde arkadaşlarımız interaktif bir şekilde size yanıt veriyor olacaklardır. Bu arada Mehmet, sen tablet kullanmayı seviyor musun? Tablet kullanır mısın hayatında? Ben tablet kullanmayı çok seviyorum ve gerçekten telefondan sonra en çok kullandığım teknolojik aletlerden biri.
Ya aslında doğru bir soru sordun Gamze. Öncelikle herhangi bir elektronik cihazı yani satın almadan önce ihtiyacı bir tanımlamak gerekiyor. Yani motivasyon ne? O cihazı niçin kullanıyorum?
Çok doğru.
İşte notebook da olabilir, TV de olabilir, soundbar da olabilir ya da tablet de olabilir. Ben tablet kullanıyorum. Ne yazık ki senin de söylediğin gibi üniversite döneminde tablet deneyimleme keyfine ulaşamadım.
Evet.
Ama 3 sene önce yüksek lisans yapmıştım ben ve burada aktif olarak tablet kullandım.
Sen de öğrenciyken başlamışsın aslında.
<laughs> Evet, öğrenciyken başladım. Özellikle not alma kısmı, derste gerçekten böyle ders dinliyormuş gibi not alma kısmı benim çok hoşuma gidiyor ve aynı şekilde bu Yani ders esnasında internete girip internetten bazı bilgileri araştırabiliyor oluyorum. Aynı zamanda girdiğim içerikleri dijitale de çevirebiliyorum. Dolayısıyla bu konuda aslına bakarsan beni epey rahatlattı diyebilirim. Ama yani zaten öğrenci kısmından bahsetmiştin sen. Büyük ihtimalle tabletin taşınabiliyor olması, hafif ve aynı zamanda ince olması notebook'a göre çok çok daha ergonomik bir kolaylık sağlıyor.
Kesinlikle öyle.
Yani bazen evde toplantı yaptığımız oluyor mesela. Tabletle tüm günü geçirebiliyoruz. Toplantılara katılabiliyorsun. Ön kamerası, arka kamerası var. Ve aynı zamanda taşınabiliyor olması da bahsetmiştik ya. Ben yüksek lisans yapma dönemlerimde kılıfla birlikte tableti kullanıyordum ve çanta taşımıyordum. Çünkü elimde bir defter gibi gözüküyordu. Dolayısıyla tabletin aslında kolaylık sağladığı epey bir nokta var. Bu arada batarya ve pil olarak da herhangi bir notebook ya da telefona göre çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. İzleme süresi gerçekten çok iddialı. Özellikle bu cihazda. Kullanıyorum diyebilirim. Dolayısıyla tecrübemden de memnunum yani kullanma tecrübemden.
Evet, sen hayatın aslında birçok noktasında kullanmışsın.
Evet. Evet.
Hani biz biraz önce öğrencilere yönelik dedik ama Mehmet'in bahsettiği örneklerden anlayacağımız gibi 7'den 70'e aslında tabletler herkese hitap ediyor. Kendinize uygun bir özellik bularaktan tableti kesinlikle hayatınız içerisinde özelleştirebilirsiniz. O yüzden sadece öğrenci olarak sınırlamak çok da doğru olmaz açıkçası.
Kesinlikle. Evet. Evet.
İstersen hemen bir kampanyadan bahsedeyim ben.
Tabii ki.
Yayının başında söyleyelim ki ileride de tekrardan kaçıranlar olursa ara ara tekrar ederiz. Biz bugün bu yayına özel Galaxy Tab S10 FE ve Galaxy Tab S10 FE Plus modellerinde bir kampanya hazırladık size. Bu ürünlerde geçerli iki kat hafıza kampanyamız var. Yani siz 256 GB modelini 128 GB fiyatına alabiliyorsunuz. Daha az para ödeyerekten aslında daha yüksek hafızalı bir ürüne sahip olabilirsiniz. Bunun için herhangi bir kod girmenize gerek yok. Sepette otomatik zaten fiyat indirimini görüyor olacaksınız. Ek olarak Galaxy Tab S10 FE Plus modeline özel de bir kılıf kampanyamız var Mehmet'le. Kodumuzu paylaşıyorum. Kodumuz kılıf. Kılıf kodunu girdiğinizde sepete Galaxy Tab S10 FE Plus yanında bir adet bedelsiz kılıf eklenecek. Bu size hediye olarak verilecek. Kodumuz sadece 10 kişiyle sınırlı ve yayınımıza özel.
Evet.
Bunu da belirtmiş olalım.
Kılıfı biraz sonra gösteririz ama istersen öncelikle cihazın
Çok iyi olur. Sen detaylı bir şekilde bize özelliklerini bahsedersen.
önce istersen yan yana koyalım mı Plus ve Buzz modelini?
Olur.
Aradaki en azından farkı göstermek amaçlı. Şimdi özelliklerden bahsediyor olacağız ama en ön plana çıkan fark aslına bakarsan ekran boyutu.
Evet.
Plus 13.1, Buzz ise 10.9 inçlik ekranıyla kullanıcılarla buluşuyor. Aynı zamanda Plus'ın bataryası 10.090 mAh iken Buzz'ın bataryası da 8000 mAh olarak Kullanılabiliyor. Tabii ki tasarım olarak küçük farklılıklar var gramaj olarak ama en büyük iki farkın bu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bahsedeceğimiz özellikler ise iki cihazda da ortak olarak olan özellikler olacak. İki cihazda 4 nanometrelik Exynos işlemciden güç alıyor. Bu işlemcinin tek çekirdekte verebildiği performans 2.9 GHz. Aslına bakarsanız bu teknik detayın arkasında şöyle bir açıklama var. Çok kolay bir şekilde siz renderlarınızı alabileceğiniz bir işlemciye sahipsiniz. Aynı zamanda PUBG gibi oyunları yüksek, orta yüksek performansla oynayabileceğiniz bir oyuncuya sahipsiniz. Çoklu ekran ve çoklu yani işlem deneyimi yaparken takılmayacak ve sizi aynı şekilde işlerinizi görebilecek bir işlemciye sahipsiniz diyebiliriz. Ekran tarafına geldiğimiz zaman ise 90 Hz'lik yenileme hızı var ve Vision Booster teknolojisi var. Samsung'un birçok ekranında olduğu gibi bu cihazda da bu teknoloji var. Bu teknoloji basit bir şekilde aslına bakarsanız güneş ışığı olan bir ortamda hem kontrast hem de parlaklık ayarını otomatik olarak yapabilen ve size optimum görüntüyü sunabilen bir ekran olduğundan bahsedebiliriz. Cihaz IP68 ile korunuyor. Bu şu anlama geliyor. Cihazı koyduğunuz zaman evde üzerine kahve dökülür mü? İşte ne bileyim havuz başındasınız, havuza düşürür müyüm gibisinden korkularınızı bertaraf edeceğiniz bir özellik diyebilirim. Hem suya hem de toza karşı dayanıklı bir cihaz.
Yani dikkatsizliğin de önüne geçiyor bu şekilde.
Evet, dikkat keşke demektense. Altını çizmek istediğim en önemli özelliklerden bir tanesi ise ben bu özelliği çok seviyorum. Cihaz 7 sene boyunca güncelleme desteğiyle geliyor.
Evet.
Ya aslında bakarsanız Samsung markası cihazı satın alma işleminden önce size cihazı 7 yıl boyunca güvenleyeceğini taahhüdünü veriyor. Bu da şu anlama geliyor. 2025 yılında aldığınız bir cihazı 2032 yılına kadar hala yazılım olarak güncel şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu yazılım güncellemesi hem güvenlik hem de işletim sistemi olarak cihazınızda kullanılabiliyor. Zaten seninle sürekli konuşuyoruz.
Evet.
Cihazda performans olarak işte hardware yani işlemci tarafı mı yoksa yazılımcı tarafı mı ne kadar önemli diye. Aslına bakarsan ikisi de çok önemli ve özellikle artık yapay zekanın ve yazılımın biraz daha ön plana çıkmaya başladığı dönemlerde yazılım güncellemesinin cihazdan alıyor olması kullanıcılar için 7 sene boyunca cihazın aslında belli bir meblağının korunduğu anlamına geliyor bence.
Evet. Ya bu gerçekten dediğin gibi bu arada 7 yıl aslında Samsung'un ben uzun yıllar bu cihazın arkasındayım, güvenle kullanabilirsiniz'i kanıtladığı bir özellik.
Güvenlik Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Dediğim gibi aslına bakarsan son olarak da kamera tarafından bahsedeyim. Cihaz arka kamerada 13 megapiksellik kameraya sahip. 4K 30 FPS görüntü video kalitesi yapabileceğiniz, ön kamerada da aynı şekilde günlük işlerinizi çok rahat yapabileceğiniz bir cihazdan bahsediyoruz. Metal kasa ve 6 milimetrelik kalınlığıyla gerçekten elle taşınıp günlük işlerinizi çok rahat kullanabileceğiniz tasarımı iyi bir cihazdan bahsediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Mehmet'in anlattığı gibi aslında bu ürünün birçok özelliği aynı olsa da boyut, batarya ya da RAM gibi küçük farklılıkları var. Ve gerçekten büyük cihaz kullanmayı seviyorsanız Galaxy Tab S10 FE size daha uygun. Biraz daha kompakt, daha küçük olsun diyorsanız ise Galaxy Tab S10 FE cihazı sizin için daha uygun bir model olacaktır.
Bu arada kampanyamızı istersen çok hızlı tekrar edelim.
Lütfen.
Bu iki modelde de geçerli hafıza yükseltme kampanyamız var. Yani siz 256 GB modelini 128 GB fiyatına satın alabiliyorsunuz. Ek olarak Mehmet'te olan Galaxy Tab S10 FE Plus modelinde ise bir kılıf kampanyamız var. Bu arada kılıfımız da yanımızda.
Hı hı.
Onu da takalım istersen, hem de göstermiş oluruz.
Tamam.
Kodumuz kılıf. Bu kod sadece 10 kişi için geçerli ve yayına özel bir kod. Bu arada kılıfın bence şöyle bir önemi var. Telefon da olsa, tablet de olsa bence ilk alındığı anda kılıf kesinlikle kullanılması gerekiyor. Çünkü bunların hepsi teknolojik cihazlar ve sürekli yanımızda taşıdığımız cihazlar.
Kesinlikle.
O yüzden her ne kadar kırılmalara ya da suya dayanıklı olsa da ekstra bir korumaktan kimseye bir zarar gelmez.
Küçük bekleme yapayım Gamze. Kesinlikle sana bu konuda katılıyorum. Birçok kullanıcı aslına bakarsan akıllı telefon ya da tablet aldığı zaman kılıfı opsiyon olarak değerlendiriyor. Ama gerçekten alınan o kılıf hem cihazın değerini koruyor.
Evet. Kesinlikle.
Değiştirmek istediğiniz zaman gerçekten çiziksiz bir cihazla teslim ediyor oluyorsunuz. Aynı zamanda bahsettiğim gibi mesela bu kılıf fonksiyon olarak da gerçekten stand o özelliği olduğu için izlenim olarak da çok büyük konfor sağlıyor. Ve ben buradaki ten hissini seviyorum aslına bakarsan Gamze.
Evet, dokusu gerçekten hoş.
Dokusu güzel ve taşıma olarak da gerçekten kolaylık sağlıyor ve cihazı koruyor diyebilirim yani.
Evet, senin dediğin gibi benim için de kılıf aslında olmazsa olmazlardan biri.
Hı hı.
Dediğimiz gibi sonrasında keşke dememek için aslında kılıfı önden alıp ekstra korumayı sağlamaktan hiç kimseye hiçbir zarar gelmez.
Evet. Kesinlikle.
Kampanyamızda bahsetmişken aslında ürün özelliklerinden de bahsettik. Şimdi biraz tabletlerin kullanımı ile ilgili aslında size birkaç bir şey göstermek istiyoruz. İstersen bu kadar okul döneminden bahsetmişken ilk öğrencilerle alakalı bir özellikten başlayalım.
Olur.
Galaxy Note sayesinde bazı matematik problemlerini, matematik işlemlerini çok rahat bir şekilde çözüp, daha doğrusu çözdüğünüz işlemlerin de sağlamasını ekstra olarak yapabiliyorsunuz. Hemen şuradan ben bir yeni sayfa açayım.
Matematik yapıyoruz o zaman.
Aynen, beraber bir matematik sorusu deneyelim. Şöyle göstereyim. Galaxy Notes uygulamamızı açıyoruz boş bir sayfa olaraktan. Buraya bir matematik sorusu yazacağız. Matematik işlemi. Hemen şöyle yazayım. İstersen üslü sayılardan başlayalım.
Çok zor olmasın.
Bakalım. 5 üzeri 3 artı 2 üzeri 4 diyorum. Şöyle soruyu yazıyorsunuz. Yanına hemen bir eşittir çektiğinizde, eşittir yaptığınızda.
Galiba fonksiyon açmadın.
Aa evet, Mehmet teşekkür ederim gerçekten. Hemen soru çözücüyü aç diyorum. Soru çözücüyü açmadığınız takdirde Mehmet'in dediği gibi gözükmüyor.
Eşittir'i tekrar yaparsan şimdi çalışacak.
Hemen aşağıya aynı soruyu bir daha yazayım ki ikisinin farkını görün.
Bu arada butonu da tanıtmış olduk.
Evet. <laughs> Unutmam çok daha iyi oldu. Hemen şöyle yazdım. Eşittir yapıyorum. Ve eşittir yaptığım zaman direkt otomatik 141 olarak sonucu buluyor. Ama Mehmet'in dediği gibi şuradaki 3 noktadan direkt bu özelliği aktif etmeniz gerekiyor. Aktif etmediğiniz takdirde benim ilk defa <laughs> yaptığım gibi sonucu göremiyorsunuz.
Benim buraya bir itirazım var Gamze.
Tabii.
Ben ebeveyn olsaydım eğer doğrudan sonucu veren bir Kolaylık istemezdim.
Bu konuda evet, bu konuda haklısın çünkü aslında bilgiye kolay ulaşmak gibi görüyorsun sen bunu.
Anlatsın isterdim.
Aslında bu bir sağlama ve Gemini özelliğiyle bu sorunun gidiş yolunu da bulabiliyorsun. Gidiş yolunu bulduğun takdirde zaten bilgiyi çok daha iyi bir şekilde sindirdiğin için aslında senin çocuğun bunu öğrenmiş oluyor. Ben hemen sana göstereyim Gemini komutuyla.
Tamam.
Burada komut verirken konuşmayacağım çünkü sesimi direkt algıladığı için şey oluyor. Ben yapacağım işlemleri size önden söyleyeyim. Ben Gemini'yi kısa yol olarak zaten şu yukarıdaki tuşuma eklemiştim. Oradan Gemini'yi aktif edeceğim ve ekrandaki sorunun detaylı bir şekilde bana çözümünü sunmasını isteyeceğim. Hemen yapıyorum. Ekrandaki sorunun çözümünü bana detaylı bir şekilde anlatabilir misin? Gemini komutu aldı ve analiz ediyor.
Ile ilgili. Çözümü adım adım şu şekilde yapabiliriz. Soru: 5 üzeri 3 artı 2 üzeri 4 eşittir.
Bu şekilde şöyle sesi geri kısayım tekrardan. Şu aşağıda da çözüm adımlarını görebiliyorsun. Adım adım anlatıyor zaten.
Aslında matematik sorusu yazmayıp herhangi bir şekilde Türkiye'nin başkenti yazsaydık da muhtemelen her şeyi anlatacak.
Aynen, Gemini sayesinde bu soruların hepsini aslında cevaplayabilirdik. Aslında sendeki bu tedirginliği de Gemini ile beraber biz yok etmiş oluyoruz.
Evet.
Çünkü o bilgiye nasıl ulaştığını çok detaylı bir şekilde adım adım gösteriyor.
İkna oldum. Okey.
<laughs> Sevindim ikna olmana. O zaman benim en çok sevdiğim bir özelliğe geçelim. Hem telefonlarda hem de tabletlerde benim en çok kullanmayı sevdiğim ve günlük hayatımda gerçekten çok işime yarayan bir özellik var. Özelliğimiz de Circle to Search. Bunun için de sana bir eser getirdim. Eserin görselini hemen sana göstereceğim. Şöyle sana göstereyim. Bu eserin kime ait olduğunu biliyor musun?
Ne yazık ki bilmiyorum Gamze. <laughs> Teşekkürler bilmediğim bir görsel getirdiğin için.
Bunu bilmediğini tahmin ederek getirdim bu arada. Çünkü beraber öğrenelim istedim. Çünkü günlük hayatımızda aslında bilmediğimiz görseller ya da merak ettiğimiz görseller, eserler gibi birçok şey oluyor.
Okey.
Ve buna kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Hemen şu aşağıdan şöyle göstereyim kameraya da. Galaxy AI'yı aktif edip bir yuvarlak içine aldığımızda bu eserin hemen eserin kime ait olduğunu görebiliyoruz.
Hmm.
Eser Pablo Picasso'ya ait yaşlı gitarist eseri. Şöyle herkese de gösterelim. Merak ettiğin her eseri, her görseli, her ürünü bu şekilde bulabiliyorsun. Bu kadar eseri göstermişken çok kısa bilgi de verelim bari herkese. Bu Pablo Picasso'nun 1900'lü yılların başındaki çok önemli eserlerinden bir tanesi. O dönem Pablo Picasso'nun mavi dönemi olarak geçiyordu. Birazcık daha yalnızlığını resmettiği dönemlerde. Bu yaşlı gitarist tablosu da o dönemin en önemli tablolarından bir tanesiydi.
Teşekkürler bu sanat dakikası için.
<laughs> Rica ederim. O kadar okuldan bahsetmişken bundan da bahsetmemek olmazdı.
Aynı zamanda modaya meraklıysanız da gördüğünüz bir görseli, gördüğünüz bir ayakkabıyı, ceketi, bunları da hemen bir Circle to Search yaparaktan ürünü nereden alacağınıza ulaşabilirsiniz.
Bir canlı örnek yapalım mı Circle Search?
Yapalım. Hangi örneği istersen ben de kamerayı açayım o sırada.
Şunu deneyebilirsin.
Soundbar'ımıza.
Soundbar, evet.
Tabii.
Ya da ayakkabımı, istediğin hangisi.
Şu an muhtemelen siz kamerada görmüyorsunuz da şu yan tarafta bir soundbar'ımız var. Hemen ben bir fotoğrafını çekeyim. Size de şöyle göstereyim. Biraz kameranın kabloları ve şey de gözüküyor ama hemen buradan bir Circle to Search özelliğimizi aktif ediyoruz. Şöyle elinizle de yapabilirsiniz kalem yerine. Burada direkt soundbar'ı görebiliyorsunuz. Samsung'un bir soundbar'ı bu.
Gerçekten en uygun fiyatı falan en üste getirdi arkadaşlar. Çok güzel çalışıyor diyebiliriz yani.
Evet, direkt ürünü de bulabiliyor. Bütün detaylı bilgileri de görebiliyorsunuz.
Evet.
Gerçekten çok aktif kullanılan özelliklerden bir tanesi ve gerçekten benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Hemen kampanyayı tekrarlayalım bu arada.
Lütfen.
Bu kadar üründen bahsetmişken. Şu görselden de çıkalım. Galaxy Tab S10 FE ve Galaxy Tab S10 FE Plus modellerine özel iki kat hafıza kampanyamız var. 256 GB modelini 128 GB fiyatına satın alabiliyorsunuz. Ek olarak Galaxy Tab S10 FE Plus modelinde şu anda Mehmet'in de gösterdiği, bunda da bir kılıf kampanyamız var. Kodumuz kılıf, 10 kişiyle sınırlı ve yayınımıza özel bir kod.
Ben aslına bakarsan biraz önce senin kullandığın gibi Gemini özellikli olarak ben de not uygulamasını çok kullanıyorum. Ben de bir şey göstermek isterim.
Şöyle vereyim. Tabii ki.
Senin kadar havalı şeyler göstermeyeceğim. <laughs> Daha basit şeyler göstereceğim. Ben bunu toplantıda çok kullanıyorum özellikle Gamze. Ekran umarım görüyordur. Genellikle ben toplantı not alırken çok hızlı yazabiliyorum. Dolayısıyla sonra dönüp baktığım zaman o notları okuyamıyorum. Ne yazdım?
Bu arada sadece sende değil, bence herkeste bu var.
Evet.
Yazıyı okuyamama. <laughs>
Dolayısıyla ne kadar hızlı ya da büyük yazarsam yazayım, bir şekilde bunun dijital bir şekilde
Ha, yazdığın yazıyı direkt dijitale çevirdi.
aktarılması benim hayatımı çok kolaylaştırıyor.
Evet.
Şimdi bir toplantıya girdim varsayalım. Ben aslında daha öncesinden bir tane örnek buraya bırakmıştım toplantı notları olarak. Gördüğünüz gibi 4 tane toplantı maddesi var burada. Aslına bakarsanız taslak olarak örnek verebilmek adına oluşturdum. Toplantı notlarını aldıktan sonra, yazdıktan sonra Gemini Live hemen aktif oluyor ve ekranda gördüğün toplantı notlarını İngilizceye çevir, özetle. Pardon, ben de aktif etmemişim.
Oluyor arada.
Ekranda gördüğün toplantı notlarını İngilizceye çevir, özetle ve mail taslağı haline hazır olarak düzenle.
Hem İngilizce çeviriyorsun hem mail taslağı.
Evet, 3 fonksiyon yaptırdım aslına bakarsan.
Hepsini bir arada yapıyorsun.
Çok da hızlı bir şekilde yanıt verdi.
Evet. Burada gördüğümüz gibi Meeting Note Summary English demiş ve e-posta taslağına şu an için Dear Team olarak özetledi ve yazdı. Bize sadece selamlar yazıp gönderme <laughs> kısmı kaldı diyebiliriz. Ben genellikle bu fonksiyonu çok kullanıyorum. Özellikle şurada da çok yardımcı oluyor.
Maillerini artık bu gözle okuyacağım Mehmet ben de.
Özellikle şurada da faydası oluyor Gamze. Özellikle typo hatası yapmıyorsun artık. Yazım, gramer hatası yapmıyorsun. Ve çok uzun bir mail geldiği zaman da bunu aynı şekilde içeriye kullanıp bunu bana özetler misin? Burada key point'ler nelerdir? Neler isteniyor gibisinden böyle bu can alıcı noktaları da çekebiliyorsun.
Yok, haklısın.
Dolayısıyla burada kullanılabiliyor.
İş hayatında gerçekten çok zaman kazandırıcı bir şey aslında.
Evet.
O yüzden kullanmak için gerçekten iyi bir özellik.
Kesinlikle öyle. Evet.
Kampanyamızdan bir kere daha bahsedelim istersen.
Olur.
Yayına çünkü artık kapatmaya başlayacağız birazdan. Yayının sonlarına geliyoruz. Galaxy Tab S10 FE ve Galaxy Tab S10 FE Plus modellerinde hafıza yükseltme kampanyamız var. 2 kat hafıza kampanyası. 256 GB modelini 128 GB fiyatına satın alabiliyorsunuz. Bu sepette otomatik olan bir indirim. Sepete eklediğinizde ürünü görebileceksiniz. Ek olarak şu an ekranda da şöyle gösterelim bir kereden. Bir de kılıf kampanyamız var. Kılıf koduyla 10 kişi için geçerli kılıf hediyemiz var. Bu kılıf sadece Galaxy Tab S10 FE Plus modellerinde geçerli. Şöyle gösterelim. Bu arada hem tableti hem de yanındaki hediye kılıfı vade farksız 6 taksit seçeneğiyle de alabilirsiniz. Bu da gerçekten hem kampanyayı çok daha değerli bir hale getiriyor.
Özellikle 6 taksite baktığımız zaman yani çok iyi bir indirim rasyosu olduğunu düşünüyorum. Oranı olduğunu düşünüyorum.
Evet, paranın değeri konusunda gerçekten herkes için çok faydalı oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Mehmet, senin son olarak söylemek istediğin başka bir şey var mıdır tabletlerle alakalı?
Yani tablet olarak en başta konuşmuştuk. Öğrenci kısmıyla aslında konuşmamıza başladık. Ama genel olarak şunu söylemek gerekiyor. Gerçekten bir ev ferdinin, her aile bireyinin tabletle alakalı mutlaka bir işi oluyor. Aklıma geldi şimdi kapatırken. Bir arkadaşıma gitmiştim. Böyle 3-4 yaşında bir çocuğu vardı ve şablonlardan ona bir boyama yaptırmıştım. Gerçekten böyle onu da oyalayan bir şey olmuştu. Eşi dizi izlemişti, kendisiyle maç izlemişti falan derken gerçekten bir tablet herhangi bir şekilde evin bireylerinin farklı ihtiyaçlarını karşılayabilen bir...
Bu arada bu boyama çocuklardan ziyade yetişkinler için de bildiğin gibi.
Sen de yapıyor musun yoksa?
Ara ara ben de gerçekten stres atmak için bence çok iyi bir yöntem ve ben de seviyorum hani.
Evet. Şablonlar çok iyi çalışıyor bu arada. Yani kalem gayet keskin bir şekilde şeyleri doldurabiliyor.
Evet, çok severek boyadığım bir şey benim de. Yani çok severek kullandığım bir şeydi. O yüzden sadece çocuk olarak düşünmeyin, gerçekten yetişkinler için de stres atmak için birebir diyebilirim size.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ederim bu arada. Çok keyifli bir canlı yayın.
Ben de çok teşekkür ederim. O zaman son kampanyalarımızı tekrar edelim. Galaxy Tab S10 FE ve Galaxy Tab S10 FE Plus modellerinde hafıza yükseltme kampanyamız var. 256 GB'ı 128 GB fiyatına alabiliyorsunuz. Ek olarak Galaxy Tab S10 FE Plus modelinde de kılıf kampanyamız mevcut. Kılıf koduyla ilk 10 kişiye hediye bir şekilde kılıf gönderiyoruz. Bu sadece yayınımıza özel bir kod. O yüzden kaçırmayın derim.
10 kişi biraz az biliyorum. O yüzden ek bir kod daha yarattık biz bu yayın için. Kılıf 50 koduyla aynı kılıfı %50 indirimli bir şekilde de alabilirsiniz. Bu kod 50 kişi için geçerli ve pazar akşamına kadar geçerli. Ama benim tavsiyem nacizane ürünü bedelsiz hediye bir şekilde alın. O yüzden elinizi çabuk tutun. Bence bu kampanyayı kaçırmayın derim.
Bence de.
Ek olarak biraz önce hatırlattığım gibi 6 ay vade farksız taksit kampanyasından da yararlanabilirsiniz. Umarım çocuklar için, öğrenciler için ya da arkadaşınıza bir hediye alacaksanız ya da kendinize bir hediye alacaksanız güzel bir hediye olur ve güzel günlerde kullanırsınız diyorum.
Teşekkür.
Şimdiden çocuklara da öğrencilere de iyi tatiller diliyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. İyi günler.